Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere is displayed olayından bahsedeceğim. Kendi sitesinden okuyalım, neymiş bakalım is displayed olayı. Şimdi görüntülenme, yani bu yöntem dediği is displayed e, true false döndürüyor bu sırada. Bağlı ögenin bir, yani ilgili input'dur, butondur vesaire. Bunun bir web sayfasında görüntülenip görüntülenmediğini kontrol etmek için kullanılır. Boolean e, bool bir değer döndürüyor. True false. E, eğer görüntüleniyorsa true, değilse false döndürüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Olay bu. Neymiş? Tümü olsa koşulları kapsamamanın imkansız nedeniyle ve üç C belirtiminde belirtilmiştir ancak tanımlanmamıştır. Bu nedenle Selenium sunucunun bu işlevi doğrudan uygulamasını bekleyemez ve artık büyük bir JavaScript işlevini doğrudan yürütmeye güvenilir. Bla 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 bla. Her neyse. Olay bu. Kullanımından bahsedelim arkadaşlar. Gene Facebook üzerinden devam ediyoruz bu sırada. İlgili input'un oluşup oluşmadığı ile alakalı displayed. Location vesaire diyorduk ya. Burada displayed diyorsunuz. Buradaki değeri bize bool değer bir şekilde string'ini ilgili rich text box yazalım. Bakalım var mıymış, yok, aktif miymiş, değilmiş. True. Aktif. Olay bu. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.